Çok şey yapma kanka o şimdi adam çağırıyorsun.
Kanka denge olabilmek için birkaç kişi çağırması lazım.
Neredesiniz?
Ha bu can dolduruyor.
Bu can dolduran. Tehlikeli bu biraz.
Siz neredesiniz bakayım? Neredesiniz lan siz? Ha,
Haritadan gözüküyoruz ya. Öyle, öyle yapma ya.
tamam.
Öyle deme bize yani. Ya öyle buza kaplanırsın işte aslan parçası. Aha bir şey attı bana.
Geliyorum şimdi onun canını alacağım.
Ben bunu, ben bunu çözdüm kanka.
Ha, Güneş Rahibesi, hatırladım bunu.
Can basıyor kendi.
Can dolduruyor.
Vur bana, vur bana, vur.
Biliyor musun?
Ya şu arkadaki pezevenkler var ya.
Onlar da zaten çok sinir bozucu ya.
Ee, can dolduruyor ya.
kırk dört level bir de.
Ben öldüm ya.
Gel kanka.
<clears throat> Canım niye max diyor ya? Savaştayız diye değil mi?
Aynen.
Canını fulllemiş ki. Biz fullleyemiyoruz canım.
Hayır öldüm.
Ay.
Öldüm.
Lan oradan bana nasıl sektirdin ya?
Omni gibi kafama gökten ışık indirdi.
Ay ya o çok kötü bir skill.
Ya.
Mersi canım.
Ya derim. Şimdi de Onur ölür. Bu tarafa gel kanka.
Tamam. Ben can doldurmasın diye skill attım ya. Kime atacak? Sik öldüm ya.
Kaçtı kuş ya.
Of of.
Ya şu kuşları çıkartınca işte buraya da bir alan etkili bir şey almak lazım ya. Ya benimki hepsi vurdu ya.
Sıkıntı oluyor ya. Ahmet'in bıçısları.
<laughs> İyi direniyorum ben kanka.
Ha?
İyi direniyorum.
Aynen. Beni ayıktırabilen var mı boşta? Bana yakın biri var.
Ben geleceğim şimdi. Geleceğim.
Da canını fırlayacak ya. Ahmet'in güzel oyalaması lazım. Onda canı az.
Kanka benim
Ve güneş doğdu.
Güneş doğdu ya. Bittik.
canım çok az şu an zaten de.
Bakayım. Ahmet'e yardım edeyim ya da ya. Ya da seni kurtarayım.
Öldü sayılır.
Geliyoruz.
Ama ben de öleceğim gibi ya işte.
Dayan. Üstünde tut kanka. Öldü. Az kaldı az.
Öldü.
Oh be.
Oh be.
Ama ben de öldüm.
Ya.
Dur Ahmet'i ayıktırayım.
Aa, dur.
Beni attı.
Lan ben V kanı çıkartıyorum lan.
İkisine birden dızlıyorsun kanka.
Nasıl oldu oğlum bu?
<laughs> Ne bileyim.
Yapışın. Alabildiniz mi?
Alamadık.
Ben, ben aldım.
He?
Alıyoruz herhalde ya. Sen alsan da biz de kazanıyoruz herhalde.
Ben
Oğlum sen keşke yapışsaydın şeye. Niye almadın sen de?
Ne bileyim anlamadım ki.
ne verdi lan bu ne?
Şey verdi ya. Araf.
Ahmet ölüyor. Ahmet öldü.
Araf verdi şöyle bir şey. Aa can maxlamalı.
Ne lan o?
Ne bileyim can veriyor herhalde. Can.
Gölgeliyim oğlum.
Nerede? Gölgede mi? Araf. Aa.
Can veriyor. Bu fena değil.
Allah Allah.
Üç kötü... Bu değil lan. <laughs> Bir alandaki düşmanları bir saniye boyunca yavaşlatan ve müttefikleri senin büyü gücünün yüzde kırk kadarını iyileştiren bir enerji sütunu getirir. Sütun bir nokta iki saniye sonra patlayarak güçlü bir enerji saçar ve düşmanlara yüzde yetmiş büyü hasarı verip müttefikleri senin büyü gücünün yüzde yetmiş kadar iyileştirir diyor.
Evet. Ben belli bir alana mı atamıyorum?
Bak.
Peki. Ben bunu alacağım.
Fulledik resmen canına. Bu güzelmiş.